Merhabalar, Doktor Tuğba Kılık ben kadın doğumdan.
Merhabalar, ben Evrim Sağlamer, çocuk doktoru.
Şimdi Evrimcim, bizim polikliniğe ergenlikle ilgili işte bu çocuk acaba ergenliğe girdi mi, erken mi girdi ya da geç mi girdi diye sorular geliyor, çocukları getiriyor aileler.
Hı hı. Evet.
Bizi bununla ilgili biraz bilgilendirebilir misin? Yani aileler size ya da bize ne zaman başvuracaklar?
Hı hı. Hı hı. Kızlarda bizim beklediğimiz 8 ile 13 yaş arasında ergenlik başlayabilir. Erkeklerde de 9 ile 14 yaş arasında ergenlik başlayabilir. Ama bazen bizim alarm çanlarımız bundan 2 sene önce de çalmaya başlayabilir. Orada biraz uyanık olmak lazım. Tabii ergenlik başlangıcı deyince bazen anneler mesela kızlarda hemen bir adet görmeyi düşünebilir ama bu değil aslında. Kızlarda ergenlik başlangıcı demek memede tomurcuklanma, meme büyümesi demek aslında.
Hı hı. Tüylenme değil mi?
Erkeklerde de evet testislerde büyüme demek. Aynı zamanda evet, tüylenme uyarıcı olabilir. Koyu renkli koltuk altı genital bölge tüylenmeleri ya da kötü kokulu terlemeler ya da sivilcelenmeler bizim için uyarıcı olabilir.
Hı hı. Yani anne eğer kız çocuğu 8 yaşının altında bu belirtilerden birini gösteriyorsa adete çok takılmadan bir çocuk doktoruyla görüşmeye getirmeli değil mi?
Evet. Tabii ki. Evet, kesinlikle. Yani burada başlamış olabilir. Bir çocuk doktoru veya pediatrik endokrin takibi gerekecektir.
Hı hı.
Tabii biz genelde bu başladıktan sonra ergenlik başladık, özellikle kız çocuklarda 8 yaşında başlıyor ergenlik. Bundan hemen 2,5-3 sene sonra adet görüyoruz.
Adet. Hı hı. O zaman 11 yaş gibi.
Ve adet gördükleri zaman da evet 10,5-11 yaşlara denk gelebilir ama buradaki süreç çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Hani boyun kısa kalmaması için bu sürecin yakın takip edilmesi gerekebilir.
Hı.
Ve 11 yaşlarında da 10,5-11 yaşında da adet kanamaları başladığı zaman anormal kanamalar varsa orada da mutlaka bir kadın doğum görüşü almak gerekebilir.
Altta yatan bir neden var mı diye acaba bizim de görmemiz gerekiyor.
Evet, kesinlikle bir kadın doğum görüşü alırız.
Peki bu şimdi çocuklar şeyi çok seviyor, abur cubur çok seviyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yedikleri hazır gıdalar, paketli gıdalar onların ergenlik süreçlerini etkiliyor mu?
Evet. Tabii ki etkiliyor. Yani en çok korktuklarımız aslında. Biz genelde tabii ergenlik yaşları yaklaşırken de hatta öncesinden beri de belki beslenme alışkanlığı düzenlenmesi lazım. Pakete giren gıdaları çocukların fazla tüketmesini istemiyoruz.
Hı hı.
Onun dışında bir bıldırcın yumurtası mesela östrojen içeriyor, kızlarda ergenliği hızlandırabilir.
Hı hı.
Ya da işte ağır kokular, makyaj malzemeleri ya da işte bizi sosyal medyada görsel uyaranlar ergenliği hızlandırıp tetikleyebilir.
Aslında çocukların çok yaptığı şeyler bunlar.
Evet, kilolu çocuklar için ergenlikle ilgili bozukluklar olabilir.
Yine östrojen fazlalığıyla alakalı büyük ihtimal değil mi?
Evet, evet kesinlikle onlar olabilir. Buralarda biraz da ailelerin uyanık olması lazım. Evet, kesinlikle.
Peki esas takip etmesi gereken kadın doğum pediatri, pediatri herhalde değil mi?
Hı hı. Ve evet, bir pediatri uzmanı veya pediatrik endokrin takibi ama bazı durumlarda kadın doğumdan da destek almak gerekiyor.
Peki.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tamam.